Sevdana gönül verdim, düşürdü beni dillere. Aşkına yürek verdim, savurdu beni küllere. Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe. Yar beni, cano beni, sakla beni ellerine. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Bu yürek daha sensiz, daha da sessiz geçiyor. Bu can bu bedenlere daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu bekliyor. Gelmediğin gün için Ali her gün ağlıyor. Sevemem senden başka, gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbim ağlar, yürek çeker özlemini. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam. Kulağımdan sesini, gözlerimden hayalini. Atamam ah atamam, sen olmayınca yapamam.